EcuFast Gaziantep'ten merhaba. Aracımız M L serisi Mercedes iki bin altı model. Misafirimiz Şanlıurfa'dan geldi yaklaşık bir ay önce. Aracımız e, motor yemiş, kol çıkartmış, yanlış iptaller yapılmış, e, yazılım yapılmış arabaya, e, partikül iptali, E G R iptali yapılmış, partikül boşaltılmış, tekrardan doldurulmuş. Bir dizi e, feleğin çemberinden geçmiş diyelim. Sanayide ustalarımızın bir tanesine gelmiş. Ustalarımız önce aracı bize gönderdi. Biz aracı önce yüzde yüz fabrikasyon orijinal yazılıma çevirdik. Daha sonrasında mekanik işlemleri halletmesi için ustamızın yanına gönderdik. Ustamız işini bitirdi. Abilerimiz de biraz geç kaldı arabayı almak için. Onların da başlarında sıkıntılar varmış. Bugün kısmet oldu. Araç yeniden bize geldi. Aracın e, sadece işlemden sonra duman atma problemi vardı. Partikül filtresinden dolayı. Partikül filtresinin iptalini yazılımsal olarak tekrardan yaptık. Şu anda aracımızda duman kalmadı. Performansla alakalı problemimiz yok. Arıza ışıklarımız tamamen partikül ve E G R ile alakalı e, yok oldu. Aracımızı teslim edeceğiz. Son olarak aracımıza bir tane Liqui Moly Ceratec motor içi seramik kaplama diyelim katkısı koyuyoruz. Şanlıurfa'dan gelen misafirlerimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansınlar. Eğer siz de dizel partikül filtresi, E G R, AdBlue arızası, ek yakıt, e, ek su deposu e, gibi arızalarla karşılaştığınızda e, çözüm üretemezseniz bizimle irtibata geçip bu sorunları tamamen çözdürebilirsiniz. E, bizi aramanız yeterli. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşça kalın.